altı ay boyunca düzenli, istikrarlı bir şekilde çalışarak hayatımızda kalıcı değişiklikler elde etmek mümkün mü? Bugün sizle birlikte bu sorunun cevabına bakacağız. Ve son zamanlarda da çok moda olduğunu farkındayım bu sorunun. altı ay çalışırsan şunu şunu elde edersin, altı ayda zengin olunur mu, altı ayda yazılımcı olunur mu gibi böyle altı ayla ilgili bir takım açıklamalar var. Ben sizi hiç videonun sonuna kadar bekletmeyeceğim. Direkt olarak bu sorunun cevabı evet benim dünyamda. altı ay düzenli ve istikrarlı bir şekilde çalışarak hayatında gerçekten kalıcı değişiklikler elde edebilirsin. Hatta ve hatta yeni moda tabiriyle kendinin yeni bir versiyonunu elde edebilirsin. Merhaba, ben Meryem. on beş yıl aktif olarak yazılım sektöründe çalıştıktan sonra kendi şirketimi kurmaya karar verdim. Son iki yıldan beri kariyer ve bireysel koçluk veriyorum. Aynı zamanda dijital içerik üreticiliği yapıyorum. Bu kanalda kişisel gelişim, kendini yönetme, kariyer, iş hayatı ile ilgili kendi deneyimlerimi ve bildiklerimi sizinle paylaşıyorum. Hemen konumuza dönelim. altı ay gibi görece kısa bir sürede kalıcı olarak nasıl değişiklikler elde edebiliriz ve her şeyden önce bu değişikliği biz nasıl yapacağız? Bugün bütün bu sorularınızın cevabını vereceğim. Benim iddiam en az beş farklı konu üzerinde kendinizle ilgili gelişim elde edebilirsiniz. Birincisi pozitif alışkanlıklar elde etme konusu. Pozitif alışkanlıkları kalıcı olarak hayatınıza sokabilirsiniz. Nöroplastisite sayesinde aslında beynin sabit olmadığını, değiştirilebilir ve geliştirilebilir olduğunu ispatladılar. Böyle olunca bizim aslında bu benim huyum, bu benim karakterim, ben bunu asla değiştiremem gibi söylediğimiz bütün cümlelerin aslında bizim kendi kendimize uydurduğumuz şeyler olduğu ortaya çıkıyor. Şimdi altı ay gibi kısa bir sürede bazı negatif alışkanlıkları bırakarak yerlerine pozitif alışkanlıklar elde edebilirsiniz. iki bin dokuz iki bin on yılları arasında Philippa Lally tarafından davranış bilimiyle ilgili bir araştırma yapılıyor. Bu araştırmanın amacı alışkanlıkları ortalama olarak hayatımıza ne kadar sürede entegre ettiğimizi anlamak. Ve bu araştırma sonucunda ortalama olarak bir alışkanlık altmış altı gün gibi bir sürede alışkanlıkları hayatımıza sokabiliyoruz. Yani ortalama olarak iki ay gibi bir sürede bazı alışkanlıkları hayatımıza kalıcı olarak sokabiliyoruz. Bizim iddiamız neydi? Bizim iddiamız altı aylık bir çalışmaydı. altı ayda pekala birden fazla alışkanlığı gerçekten kalıcı olarak hayatınıza sokabilirsiniz. Ve bu alışkanlıkların sonucunda aslında ulaşmak istediğiniz hedeflere çok daha rahat ulaşacaksınız ve ulaşmak istediğiniz bazı başarıları da elde edeceksiniz. Ne gibi alışkanlıklar olabilir bunlar? Örneğin erken kalkmak. Erken kalkmayı bir alışkanlık haline getirmek istiyorsanız bunu altı aylık programınızın içerisine sokabilirsiniz.
E, düzenli olarak otuz dakikalık bir kitap okumak, egzersiz yapmak, hayatınızı harekete sokmak, yürüyüş yapmak, meditasyon yapmak veya sosyal medyayı sınırlandırmak. Bunun gibi sizin istediğiniz bazı alışkanlıkları hayatımıza sokarak aslında işe başlayabiliriz. İkinci gelişim alanımız bir beceri elde etmek. Bir beceri de hızlı ve kalıcı olarak elde etmenin sırrı Deliberate Practice diye bir çalışma yönteminde arkadaşlar. Anders Ericsson diye bir psikolog bu konu üzerinde bir çalışma yapıyor ve bu kavramı ortaya atıyor. Şimdi bu kavram diyor ki hedefli, odaklı, bilinçli bir şekilde çalışarak bir beceriyi çok hızlı bir şekilde elde edebilirsiniz. Yani temel bilgi seviyesinden hıp hızlı orta seviyelerin üstüne, hatta ve hatta çalışma sürenize göre ileri seviyelere çok hızlı bir sıçrama gerçekleştirebilirsiniz. Bu Ericsson bütün kariyerini aslında sanatçıları, sporcuları, uzmanların hayatlarını inceleyerek geçirmiş. Yani bu konuyu bir parça kafaya takmış ve çıkan sonuçlar gerçekten çok etkileyici. Şimdi birazcık bu kavramı açıklamak istiyorum. Nedir bu kavram? Diyelim ki müzisyensiniz ve piyanoda bir parçayı çıkarmak istiyorsunuz. Şimdi Ericsson diyor ki bir parçayı alıp böyle tekrar tekrar baştan sona çalışmak yerine, şimdi hedefiniz belli, evet o parçayı çıkarmak, ama o parça içerisinde iyi olmadığınız noktaları tespit edin. Siz tekrarı, bilinçli çalışmayı o parçada yanlış yaptığınız hatalı kısımları tekrar tekrar çalışarak, oralara odaklanarak ve bunu günde bir iki saat gibi bir süre vererek aslında çok hızlı bir ilerleme kaydedebilirsiniz diyor. Aslında sanatçılar tam olarak böyle çalışıyormuş. Ee, ve tabii bunu hayatları boyunca yaptıkları için sadece bir parça üzerinde ya da işte o konuyla ilgili belirli bir bölgesinde değil de konunun bütününde aslında uzmanlık elde ediyorlar. Şimdi biz bunu hayatımıza nasıl geçirebiliriz? Şimdi belirli bir konuda uzmanlaşmak istiyorsanız, hızlı bir şekilde ilerlemek istiyorsanız altı ay gibi bir süreniz var. Günde bir veya iki saat vererek aslında bir iki sıçrama gerçekleştirebilirsiniz. Bu yazılım alanı olabilir. Bu müzikle ilgili bir şey, sporla ilgili bir şey olabilir veya dil öğrenmeyle ilgili pekala olabilir. Şimdi size bir örnek vereceğim. Benim tabii ki de böyle bir kavramdan daha önce haberim yoktu ama ben bunu hayatımın belirli alanlarında yaptım. Size onlardan bir tanesini örnek vereceğim. İlk Türkiye'den İngiltere'ye geldiğim zaman iş görüşmelerinde zorlanıyordum. Ee, bir gün bir fark ettim, işte biraz çalıştım, artık ufak ufak iş görüşmelerini yapabiliyordum ama bu live coding dediğimiz canlı canlı işte kod yazmak, algoritma çözmek, işte bir probleme çözüm bulmak konusunda iyi değildim. Çok heyecanlanıyordum. Karşı tarafı anlayamıyordum. İşte bir, bir parça sorun yaşıyordum kısacası. Ve ben de kendi kendime dedim ki birazcık kapanıp bu konuya odaklanıp burada bir gelişme elde etmek istediğime karar verdim.
Şimdi size biraz tuhaf gelecek ama her gece saat ikide kalkıp dörde kadar çalışıyordum. Niye o saatte çalışıyordum? Çünkü çok sessiz oluyordu, odaklanabiliyordum ve aslında biraz uykumu aldıktan sonra da kafamın daha iyi çalıştığını fark ettim ve bana çok müthiş bir disiplin getirdi. Gece ikide kalk, dörde kadar çalış. O çalışmanın verdiği huzurla tekrar uyuyordum, yedi gibi kalkıyordum. Bu iki saat boyunca, üç ay boyunca çalıştım bu şekilde. Ve işte neyse o konu, bazı bu algoritma sorularını iyi yapamadığımı fark ettim. O sorulara daha fazla odaklanarak aslında tekrar tekrar çözerek günün sonunda gerçekten bu konuda çok iyi bir seviyeye gelmiştim. Hala üzerinden o kadar yıl geçmesine rağmen bu konuyu severim ve bu konuyu unutmuyorum. Çünkü ben oraya belirli bir süre çok odaklı bir şekilde ve aslında hedefli bir şekilde çalıştım. Ve onun ekmeğini kariyerim boyunca da yedim desem yeridir yani. O yüzden e, siz de istediğiniz konuda bu şekilde çalışarak çok kolay bir yol değil aslında. Fokus lazım, hedef lazım, e, disiplin lazım ve her şeyden önce sürdürebilmeniz gerekiyor bunu. Ve böyle bir çalışmayla altı ay gibi bir sürede bir konuda uzmanlaşmak çok da imkansız değil. Üçüncü konumuz aslında sosyal ve kariyer dönüşüm elde edebilirsiniz. Ne demek istiyorum ve bunu nasıl yapabilirsiniz? Şöyle bir şeyden bahsediyorum. Artık dijital çağdayız. Her şey dijital üzerinden gidiyor. Yani kendinize bir network oluşturmak istiyorsanız, bir parça görünürlüğünüzü arttırmak istiyorsanız dijital ortamda düzenli içerik üretebilirsiniz. Hatta ve hatta bunun sonucunda para da kazanabilirsiniz. Bir meslek sahibi de olabilirsiniz. Freelance iş de alabilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacağız? Sizin uzman, uzmanlaşmak istediğiniz veya insanlara vermek istediğiniz bir konuyu seçtikten sonra belirli sosyal medya platformlarında düzenli olarak içerik üretmekten bahsediyorum. Bu da göründüğü kadar kolay bir iş değil ama sonucu gerçekten mükemmel. Nereden biliyorum derseniz işte benim YouTube'um bunlardan bir tanesi aslında. Yaklaşık olarak dokuz on aydır içerik üretiyorum ve birçok insanla iletişime geçtim ve beni birçok anlamda besleyen bir şey oldu. Görünürlülüğüm tabii ki de arttı. Her hafta buraya konu bulmak için aslında verdiğim çaba, bir takım araştırmalar yapıyorum. Bilgi birikimim artıyor. Bir takım bağları kurmama sebep oluyor. Yani bunun bizzat örneği benim. Siz de bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Düşünsenize her hafta bir tane blog yazısı yazmak ve bunu o belirlediğiniz sosyal medyalarla paylaşmak. Bu LinkedIn olabilir eğer işle ilgili, kariyerle ilgili bir şey yapmak istiyorsanız. Medium'da yazabilirsiniz. Medium'un marketinden faydalanabilirsiniz. Medium'da ki bu yazı bir takım sosyal medyalarda paylaşılabilir. Post oluşturabilirsiniz.
E dediğim gibi insanların dikkatini çekmeye başlayacaksınız. Sıfırdan bir Instagram hesabı veya bir Twitter hesabı yaratıp oralarda da bir şeyler geliştirebilirsiniz. Orada da aslında kendi seyircinizi, sizin gibi düşünen insanları, sizin gibi aslında ilgi alanları olan insanları bulmak size çok şey kazandıracaktır. Ve uzun vadede bu işten para da kazanabilirsiniz. Bunu da unutmayın. Ayrıca e, bu sosyal medyada içerik üretirken dediğim gibi hem bilgi birikiminiz artıyor hem de bazı yetenekleri öğrenmek durumunda kalıyorsunuz. En basitinden bir postu girmek için bile işte bunun kanvası var, tasarımı var, yazı dili var, düzgün yazmanız gerekiyor. Orada tabii ki de A I'dan faydalanabilirsiniz. Bir sürü yine video çekecekseniz hakeza edit yapmayı öğrenmek, işte thumbnail hazırlamak, bir sürü bir şey var ve aslında yeni bir beceri elde ediyorsunuz. altı ay boyunca her hafta kendinizin önceden belirlediği periyotta bir şeyler paylaşmayı bir deneyin. Sonucu zaten siz bu videonun altına yazacaksınız. Bundan çok eminim. Peki dördüncü alanımız nedir? Dördüncü alanımız sağlık ve fiziksel dönüşüm aslında. Bu da çok önemli konulardan bir tanesi. Siz altı ay boyunca düzenli olarak egzersiz yapın, spor yapın ve yediğinize içtiğinize bir miktar dikkat edin. Sonuca inanamayacaksınız. altı ay bunun içinde çok mükemmel bir süre. Ne olacak? Haftada üç gün veya beş gün spor yapın, bir güç antrenmanı, bir ağırlık antrenmanı yaptığınız zaman kaslarınızda bir gelişme olacak. Daha fazla güçleneceksiniz. Bunun yanı sıra bir parçada yemeğe içmeye dikkat edince yağ oranınızda bir düşüş gerçekleşiyor. E, yağ oranı düşen bir insanın, kas oranı da artan birinin metabolizması çok daha hızlanıyor. Yani sizden daha yağlı, daha az kası olan birine göre oturduğunuz yerde daha fazla enerji yakıyorsunuz. Bir başka faydası, daha iyi, derin, kaliteli uykuya sahip oluyorsunuz. Spor yapan, yediğine içtiğine dikkat eden, belirli bir saatten sonra yemek yemeyen biri çok daha sağlıklı uyuyor. Zaten uyuyamadığınızda neler olduğunu birçok insan bilir. Belirli bir dönem uyuyamadığınızda bütün hayat kaliteniz düşer. Performansınız gider. Bir şeylere odaklanamazsınız. O yüzden uyku çok önemli. Uyku ile ilgili sorun yaşayan arkadaşlar aslında ilk spora ve yeme içmeye bakmaları gerekiyor. Ve tabii ki de bazı vitamin değerlerine bakmakta fayda var. Bir başka aslında artısı, spor yapan insanların isteseler de istemeseler de yüksek bir enerjiye sahip oluyorlar. Sabah güne sporla başlamak inanılmaz bir endorfin salgılatıyor ve bu endorfin gün boyunca size yardımcı oluyor. Gün boyunca daha enerjik, daha dinamik ve daha aktif oluyorsunuz. Şimdi bugünlerde Birçok kişinin ağzında ne var? Çok stresliyim, anksiyetem arttı, işte zaten böyle bir sorunum var. Herkes stresli, herkesin anksiyetesi tavan yapmış durumda. Gene tabii ki de psikologlara gidiyoruz, terapiler, bir sürü işte meditasyonlar, bunların hepsi çok güzel. Ama gene burada dikkat edilmesi gereken spor ve beslenme. Özellikle spor, egzersiz, hareket etmek anksiyeteyi, stresi dağıtmakta da çok güzel bir yöntem. O yüzden ne yapıp edip sporu, doğru beslenmeyi, düzgün takviyeleri almayı hayatımıza bir şekilde koymalıyız. Ve altı ayda bunu alışkanlık haline getirmek, pozitif bir şekilde hayatınıza daha düzenli sokmak adına da çok güzel bir zaman. Geldik sonuncu maddeye. Öz disiplin gelişimi. Siz altı ay boyunca bu söylediğim şeylerden bir veya birkaçını yaptığınız zaman öz disiplininizi geliştiriyorsunuz. Öz disiplin, beynin belirli bir bölgesinin, frontal korteks diyoruz biz buraya, bilinçli ve sistematik bir şekilde geliştirilmesidir. Yani frontal korteksi geliştirdikçe öz disiplinimiz de gelişiyor. Şimdi frontal korteks plan yapma, doğru karar alma, erteleme durumunu azaltma, dürtülerimizi yönetme, kendimizi yönetme gibi aslında konulardan sorumlu olan beynimizin bölgesi. Biz burayı geliştirirsek biz bu konularda çok daha iyi bir noktaya geliyoruz. Çok enteresan bir şekilde bu size anlattığım dört maddeyi yapabilmek için de aslında öz disipline ihtiyaç var. Öz disiplini geliştirmek için de bu bahsettiğim şeyleri düzenli olarak yapmaya kendinizi zorlamanız gerekiyor. Aslında formül şu. Belirli bir süre, ki buna biz altı ay dedik, kendinizi zorlayarak, bir parça tabii eğlenceli haller bulmaya çalışmak vesaire, bunlar başka konular ama kendinizi zorlayarak bir süre odaklanarak böyle bir programın içerisine girmeniz günün sonunda öz disiplininizi geliştirecek. Yani bunun gibi ikinci bir altı ay kendinize verdiğinizde bazı şeyleri çok daha kolay yapabileceğinizi gözlemleyeceksiniz. Ve birçok şey de aslında kalıcı hale gelmeye başlayacak. O yüzden bu altı aylık süreç bana kalırsa gerçekten sizin dönüşüm noktanız olabilir. Şöyle bir özetlemek gerekirse videoyu, ne dedik? Kendimize belirlediğimiz günlük pozitif alışkanlıkları hayatımıza koymaya çalışacağız. Belirli bir beceri için düzenli olarak bu deliberate practice metodunu uygulayarak aslında hedefli, odaklı, bilinçli çalışarak günde birkaç saat biz o beceride hatırı sayılır bir ilerlemeyi elde edebileceğiz.
Üçüncü olarak eğer isterseniz sosyal ve kariyer anlamında gelişmek için bir dijital içerik üreticiliğine girebilir. Bununla ilgili freelance olsun, bir ürün satmak olsun, bir bilgi paylaşımı ile birlikte para kazanabilirsiniz, görünürlüğünüz artabilir, potansiyel müşterilerinizi oluşturabilirsiniz. Dördüncü konumuz neydi? Sağlıklı fiziksel dönüşümü gerçekleştirebilirsiniz. Biraz yemeye içmeye dikkat etmek, biraz düzenli egzersiz yaparak. Ve son olarak bunların sonucunda da hediye olarak size öz disiplininiz gelişmiş olacak. Peki geldik bir videonun sonuna daha. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve diğer videoları da kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.